Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için aktüel ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı ve destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de ne gibi aktüel ürünleri var hep beraber görelim. Arkadaşlar sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle yatak örtüleri var. Casilda Home markasının. Bunun fiyatı ise hemen sizlere söyleyeyim. Tek kişiliği yüz otuz dokuz lira. Şu şekilde sadece tek kişiliği var şu an. Ve kapitoneli yatak alezlerinden var. yüz on dokuz lira elli kuruş. yüz elliye iki yüz olarak geçiyor. Çift kişilik bunlar. Hemen şurada ise petek kurutmalıklarından var. Bakın şöyle göstereyim hemen. Bunlar böyle petek kurutmalığı. Fiyatları ise kırk dokuz lira arkadaşlar bunlardan. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise farklı farklı ürünler. Nevresim setleri tek kişilik. Şöyle yüz kırk dokuz lira arkadaşlar bu. Hemen şöyle bir göstereyim. Bunu da. Bakın şöyle yüz, yüz altmışa iki yüz yirmi olarak geçiyor. Nevresim yastık kılıfı ise bir adet. O da elliye yetmiş olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Hemen burada ise yine çift kişilik nevresimler var. yüz seksen dokuz lira. Bunlar da böyle nevresim var. iki yüze iki yüz yirmi. Yastık kılıfı ise iki adet. O da elliye yetmiş olarak geçiyor. Burada ise bakın sepetler var. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Şu şekilde sepetler. Hemen şurada da bakalım katlanabilir maşrapa var. Şöyle fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Tek fiyat. Plastik ürünleri ise bakın şöyle bu şekilde. Hemen burada ise Alpina markasının kek kalıbı var. Muffin kalıbı. Şu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle altmış dokuz lira elli kuruş fiyatı. Bir de şöyle eğlenceli, eğlenceli bu şekilde ürünler var. Bakın fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş çocuklar için. Hemen şuraya da bakalım. Colorina markasının bakın e, dik kenarlı servis tabağı var. Hemen bakalım şuna da. Bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise e, yetmiş, elli dokuz lira arkadaşlar. Hemen burada ise şöyle kapaklı çelik saklama kabı var. Hemen şurada bakalım. Bakın şu da şu şekilde bir ürün. Bunun da fiyatı ise yetmiş dokuz lira. Gayet güzel ürünler varmış. Hemen şunu da yerine koyalım ve diğer ürünlerle devam edelim arkadaşlar. Hemen. Ve şurada ise borcam var. Paşabahçe'nin borcamı. Hemen göstereyim. Fiyatı elli dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bir açabilirsem sizlere de yakından göstereyim. Bakın şöyle bir ürün. Bu şekilde. Şu şekilde bir ürün. Gayet de güzelmiş. Bakın şöyle. Şöyle bir görünüşü de var.
Fiyatı elli dokuz lira arkadaşlar. Böyle kare, kenarları tırtıklı bir borcam. iki bin yüz cc büyüklükte, bilginiz olsun. Gayet iyi. Güzel bir ürün. Fiyatı elli dokuz lira dediğim gibi. Hemen burada ise kırmızı kapaklı borcamlardan var. Yine Paşabahçe'nin ürünlerinden. Şöyle de göstereyim hemen. Bakın. Şöyle bir ürün. Bu da kırmızı kapaklı arkadaşlar. Şöyle. Bunun da fiyatı ise elli beş lira. bin dört yüz elli, bin dört yüz elli cc büyüklükte. Şöyle. Chefs markasının krep tavası. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise yetmiş beş lira. Hemen burada ise Tefal markasının krep tavalarından var. Bu da yirmi beş santim çapında. Fiyatı ise iki yüz lira, yüz doksan dokuz lira. Ee, Chefs markasının krep tavası ise yirmi altı santim çapında. Tefal'in ise o da yirmi beş santim çapında arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve hemen burada ise Tefal'in wok tavalarından var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın yirmi sekiz santim çapında bir wok tava. Fiyatı ise e, iki yüz doksan dokuz lira. Hemen buraya da bakalım. Hisar Optima markasının şöyle çelik ürünlerinden var. Çelik tencereleri. Bakın şöyle bir kapağı var. Şöyle çelik bir kapağı. Cam kapağı. Hemen şöyle bir çelik bir ürün. Gayet güzelmiş. Şöyle göstereyim sizlere de. Bu şekilde. Gayet güzel de duruyor. Şöyle göstereyim hemen. Hı, göstereyim şöyle. Bunun da fiyatı ise ne kadarmış? yirmi dört santim çapında üç yüz on dokuz lira arkadaşlar. Ve yine bakın şöyle Hisar Optima markasını şöyle göstereyim sizlere de. Bu da böyle granit tencere oluyor. yirmi altı santim çapında. Hemen ona da bakalım. Bakın şu da bu şekilde bir ürün. Çıkartıp yakından göstereyim. Bakın şöyle bir ürün arkadaşlar. Şu şekilde gayet güzel böyle bir kapağı var. Hemen şöyle göstereyim sizlere de bunu. Şöyle bir alt tabanı. Bu da Hisar markasının granit tenceresi yirmi altı santim çapında bir ürün. Bunun da fiyatı ise iki yüz altmış dokuz lira arkadaşlar. Şu şekilde. Hisar Optima markasının bir de şöyle çelik cezvelerinden var. Şöyle göstereyim hemen. Burada da böyle üçlü çelik cezvelerden var. Şöyle arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şöyle de göstereyim sizlere. Gayet güzel ürünler varmış. Bakın. Fiyatları ise yüz doksan dokuz lira arkadaşlar şunlar.
Böyle çelik cezveler. Hemen şöyle bir tanesini de tutup göstereyim sizlere şu şekilde. Ve burada ise Chef's markasının, Chef's Pro markasının karnıyarık tenceresi yirmi iki santim çapında bir ürün. Fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira ve farklı bir rengi daha var. Onu da göstereyim şöyle. yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar fiyatı. Bilginiz olsun. Şöyle alt tabanı da göstereyim. Hemen şöyle yerine koyalım. Diğer ürünlere de bakalım. Bir diğer ürün ise şöyle kızartma tencereleri. yirmi iki santim çapında bir ürün. Fiyatları ise yüz on dokuz lira. Hemen şuna da bakalım. Bir de şöyle farklı bir rengi daha var. İçinde de kızartma teli var. yirmi iki santim çapında yüz on dokuz lira arkadaşlar. Chef's Pro markasının tek fiyat çelik ürünlerinden var. Şöyle. Bunlar da on altı santim çapında bir sahan. Fiyatları ise yüz dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bir paslanmaz süzgeçlerden var. yirmi dört lira elli kuruş fiyatları. Ve şöyle bakın metal kayık ekmekliklerden var. Siyah kayık ekmekliklerden otuz dokuz lira elli kuruş. Cam hazneli kahvaltı seti. Şöyle göstereyim. Bunlar da gayet güzelmiş bakın. Şöyle. Bayağı camı kalın, güzel. E, fiyatı ise doksan dokuz lira. Şöyle iki adet kare, iki adet de şöyle dikdörtgen melamin tabaklı hazneli doksan dokuz lira fiyatı. Gayet güzel görünüyor. Şöyle de göstereyim sizlere. Şu şekilde. Bakın şöyle. Şu şekilde bir görüntüsü de var. doksan dokuz lira bunda fiyatı. Hifer Chefs markasının el blender seti dört yüz yetmiş dokuz lira. Hemen şurada ise K-Smart markasının şöyle doğrayıcısından var. Şöyle de göstereyim sizlere. Çift bıçaklı doğrayıcı üç yüz kırk dokuz lira ve buhar kırışık giderici ütüden var. Fiyatı ise dört yüz yetmiş beş lira. Hemen burada ise içi kürklü eva terliklerden var. Bakın arkadaşlar şöyle eva terlikler. Fiyatları ise yüz dokuz lira. Farklı rengi de var. Şöyle bayağı büyükmüş bu. Hemen peluş terlikler kadınlar için. Şunlar. Fiyatları kırk dokuz lira. Kürklü eva çocuk terlikleri var. Onlar sanırım kalmamış. Yüksek taban spor ayakkabı. Şöyle yüksek taban spor ayakkabı yüz altmış beş lira. Şöyle de göstereyim sizlere. Bu şekilde spor ayakkabılar var. Hemen göstereyim. Bakın. Bu şekilde ürünler. Bunlar da yüz otuz dokuz lira. Ve bir de trend spor ayakkabılardan var. Fiyatları yetmiş dokuz lira. Şöyle.
Şöyle bir Paşabahçe'nin servis tabağı. Şunu da hemen göstereyim sizlere. Bakın şurada bayağı büyük böyle bir servis tabağı. Şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar gayet güzel böyle bir servis tabağı. Bunun da fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle hemen yerine koyalım. La markasının şöyle meşrubat bardakları Tokyo serisinden otuz dokuz lira elli kuruş şu şekilde. Ve farklı meşrubat bardakları da var. Tuana serisinden şöyle de göstereyim sizlere. kırk iki lira elli kuruş. Hemen burada yumurtalıklardan var. Eğlenceli yumurtalıklar. Yumurtalık seti on beş lira. Bir de şöyle narenciye sıkacağı var. Şöyle göstereyim. Bunun haznesi dört yüz on beş cc büyüklükte yirmi iki lira elli kuruş ve sufle kapları var. Şöyle Benante markasının fiyatları ise on yedi lira elli kuruş. Hemen burada ise Benante markasının şu şekilde çay tabağı var. Şöyle fiyatları ise elli dokuz lira altılı bir şekilde ve Benante markasının bakın şöyle bir de çay tabakları var. Porselen çay tabakları, hemen şöyle bir açıp göstereyim sizlere de. yetmiş dokuz lira fiyatları. Şöyle. Bunlar da böyle altılı bir şekilde arkadaşlar, bilginiz olsun. Gayet güzel ürünler varmış bu şekilde. Hemen burada ise fincan seti var. Şöyle ikili bir şekilde fiyatı yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Gayet güzel bir ürün. Hemen yerine koyalım ve diğer ürünlere de bakalım. Ne gibi ürünler varmış. Hemen onlara da bakalım arkadaşlar. Burada ise şöyle bambu kapaklı cam kavanozlardan var. Şöyle gösterebilirsem sizlere de şöyle ürünler vakumlu. Bu bin yüz cc büyüklükte yetmiş beş lira. yedi yüz cc büyüklükte olan ise o da altmış beş lira arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Hemen burada ise bakın Benante markasının kupası var. Şöyle bal kabaklı kupa. Hemen göstereyim bunu da sizlere bakın. Bakın bu da böyle bal kabaklı arkadaşlar. Fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. Çok da güzelmiş böyle. Baya güzel yapmışlar. Hemen şurada ise bakın şöyle banyo seti var. Şöyle bakın yüz kırk dokuz lira. Şöyle bir banyo seti. Hemen bakalım. Şöyle bakın. Bu da çok güzel. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Sıvı sabunluğu, bir de katı sabunluğu ve fırçalığı var arkadaşlar. Hemen MasterChef markasının sos ve yağ şişesi var. Fiyatı on beş lira. Burada ise mısır kovaları dokuz lira yetmiş beş kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Benante markasının yuvarlak çerezliklerinden var. Şöyle göstereyim sizlere de. Bakın. Limon desenli çok güzeller. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar.
Hemen şuraya da bakalım. Glass'in markasının bitki çayı ve kahve demliği yüz elli dokuz lira. Lav markasının şekerlik ve reçelliğinden var yirmi dört lira elli kuruş. Şöyle kaselerden var. Cam kaseler otuz dört lira elli kuruş ve Lav markasının kapaklı sürahisi. Bu da kırk dokuz lira. Şöyle bakın ölçü bardakları göstereyim hemen. Fiyatları ise on beş lira bunlarda. Şöyle desenli saklama kapları Paşabahçe'nin on altı lira elli kuruş. Şöyle göstereyim sizlere. Burada da böyle Lav markasının bu şekilde sunumluklarından var. Sunumluk. Bunlar da böyle kırk kırk dokuz lira arkadaşlar. Bir de şöyle boyalı bardaklardan var. Bunlar da fiyatları hemen sizlere de söyleyeyim. kırk dört lira elli kuruş ve baton borcam var. Kek kalıbı fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Şöyle sütlüklerden var. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Bunlar da fiyatları kırk dokuz lira elli, pardon elli beş lira bunların fiyatları. Un elekleri şöyle fiyatları ne kadarmış hemen söyleyeyim. Şu an göremedim. Şöyle bir un eleği narenciye sıkacağım. Şöyle bakın. Farklı renkleri. Şu şekilde de bir rengi var. Burada ise Lav markasının Diamond serisinden meşrubat bardakları otuz dört lira elli kuruş su bardağı. Bir de şöyle meşrubat bardağı var. O da otuz yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle saklama kaplarından var. Bakın. Şöyle farklı saklama kapları hemen göstereyim. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları ise e, değişiyor. Bu on altı santim çapında seksen beş lira. Onun bir büyüğü doksan beş lira. Bilginiz olsun. Böyle emaye saklama kapları. Gayet güzel ürünler. Hemen burada ise Benante markasının böyle standlı, şu şekilde göstereyim sizlere. Fincan seti var. Bu böyle standlı oluyor arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim sizlere. Şöyle gayet güzelmiş. yüz kırk dokuz lira arkadaşlar bunun fiyat, fiyatı. Hemen şurada ise şöyle Güral porselenin şöyle porselen demliği var. Hemen göstereyim onu da. Bu da şöyle bir ürün. Bakın şu şekilde gayet güzelmiş. Fiyatı yüz on dokuz lira bunun da fiyatı. Güzel ürünler varmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle kapatıp yerine koyalım. Burada ise bakın ayaklı büyük boy el feneri var. Şöyle göstereyim. Fiyatı da üç yüz kırk dokuz lira. Hemen burada ise dekoratif led şömineler var. Bir arkadaş bunu söylemişti. Led şöminelerin fiyatlarını söyler misin demişti arkadaşlar. Söyleyeyim. Fiyatı iki yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Şöyle de göstereyim hatta sizlere bir tanesini çıkartabilirsem. Bakın şöyle bir ürün. Şu şekilde.
Gayet güzel de duruyor. Şöyle de göstereyim sizlere. Led şömineler. Fiyatları iki yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Çok güzelmiş. Hemen yerine koyalım ve diğer ürünlerle de devam edelim. Bu bayağı güzelmiş bu şömine. Dekoratif şömine olarak da geçiyor. Hemen burada ise bakın şöyle farklı farklı ürünler var. Şöyle göstereyim. Işıltılı kroplar var. Şöyle fiyatları ne kadarmış hemen onlara da bakalım. Şu an fiyatını maalesef göremedim. Şöyle ışıltılı kroplar böyle açılmış, gayet güzeller. Bakın şöyle bere setleri var. E, atkı bere şöyle göstereyim. Fiyatları altmış dokuz lira. Şöyle atkısı, beresi ve oduncu gömleği var erkekler için. Buna da fiyatları maalesef şu an yok. Hemen şöyle ayakkabılar var. Leton markasının e, trekking ayaklı, ayakkabıları şöyle fiyatları iki yüz kırk dokuz lira. Bu şekilde ürünler ve hemen burada ise ahşap kapı duvar süslerinden var. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde fiyatları ise kırk dokuz lira. Bir de şöyle olanlar var. Simlik kapı duvar süsü. Bunlar da kırk dokuz lira arkadaşlar. Gayet güzel ürünler var. Şöyle bakalım hemen. Askılar sekiz lira yetmiş beş kuruş. İkili bir şekilde tabii ki hemen göstereyim. Bunlar da bu şekilde ürünler. Hemen burada ise Lav markası şöyle bardaklarından var. Şöyle göstereyim sizlere de. Şu şekilde bardakları on dört lira elli kuruş ve hemen kapaklı çok amaçlı kaselerden var. Bunlar değil tabii ki. Şöyle Artemis kaseler bunlar. Şöyle füme renginde on iki lira elli kuruş. Kesme tahtası var. Baya büyük arkadaşlar bu. Bakın Naturalan markasının fiyatı ise yüz seksen dokuz lira arkadaşlar. Hemen şöyle fosforlu çelik pipetten var. Mor renginde, fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş ve hemen burada ise çam ağacı duvar rafı var. Şöyle fiyatı ise elli dokuz lira. Ee, yıldız şöyle mumlardan var. Şöyle otuz dokuz lira elli kuruş ve şöyle pizza tabağı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Pizza tabağını da hemen şöyle bir pizza tabağı. Bunun da fiyatı ise kırk dokuz lira. Chef's markasının şöyle tavası var. yirmi sekiz santim çapında bir ürün. Fiyatı ise yüz dokuz lira arkadaşlar. Hemen burada ise katlanır ürünler var. Şöyle ikili badyalar var. Şöyle ölçülerini de söyleyeyim. Biri e, iki nokta yedi litrelik, diğeri ise iki nokta beş litrelik böyle büyükler. Badyalar fiyatları elli yedi lira elli kuruş. Şöyle süzgeçler var. yirmi iki lira.
Şöyle ovali var. Bir de şöyle karesi de var arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim sizlere karesini de. Bunlar da gayet güzel ürünler. Fiyatları yirmi iki lira. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın şöyle şu şekilde göstereyim hemen. Bunlar da böyle sıvı sabunluklar. Hemen şunu da göstereyim sizlere. Böyle sıvı sabunluk. Fiyatı ise kırk yedi lira elli kuruş. Baya büyük. Lan markasının bakın şöyle Artemis kasesinden var. Füme renginde otuz dokuz lira elli kuruş şöyle. Burada ise bakın şöyle kupalar var. yüz altmış dokuz lira. Simli Glass'in markasının kupası var. yüz dokuz lira. Şöyle ürünler. Arkadaşlar sizler için BİM'de olan aktüel ürünlerini gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.